Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. 11. sınıf biyoloji yazılıya hazırlık soru çözümlerine devam ediyorum. Hemen soru çözümümüze başlayalım. Birinci sorumuzda uyarının şiddeti artırıldığında impuls iletim hızının ve impuls sayısının grafikleri bizden isteniyor. Biliyorsunuz ki gençler, eşik değerinin altındaki uyarılar impulsa dönüşmez. 1 ve 2'de impuls oluşmayacak. 3, 4 ve 5'te impuls oluşacak. İmpulsun iletim hızı ve impulsun büyüklüğü değişmiyor. İmpuls hızı ve büyüklüğü değişmeyecek. 3'ten başlayıp sabit hızla iletilecek. İmpulsun hızı değişmiyor ama uyartı sayısı artacak. O yüzden impulsun sayısı, uyartı sayısı, uyarılan nöron sayısı üçünü de kullanabiliriz. 3 ile artmaya başlayacak. 3, 4, 5'te şöyle gösterelim, bir artış meydana gelecek. Aşağıda verilen cümlelerin doğru olanlarına D, yanlış olanlarına Y yazın. Fazla ışıkta göz bebeklerinin küçülme refleksi arkadaşlar orta beyin tarafından, omurilik değil. Bu yanlış oldu. Akson çapı geniş nöronlarda impuls iletim hızı doğru, hızlıdır. Omurilik soğanı zarar gören bireyler iç organların çalışması gerçekleşemez. Evet, sistemlerimizin çalışmasını omurilik soğanı kontrol ediyor. Reseptörlerle bağlantılı olan duyu nöronları omuriliğe arka kökten giriş yapar. Ara nöronlar değerlendirmeleri yaptıktan sonra ön kökten motor nöronlarla çıkış yapar. Bu da doğru. Koku reseptörlerinin uyarılmasıyla oluşan impulslar talamustan beyin kabuğuna iletilerek yorumlanır. Koku reseptörleri talamusa uğramaz, doğrudan uç beyne gider. Nöronlar nörotransmitter maddelerin egzositozla hücre dışına salgılar. Evet, büyük moleküller olduğu için nörotransmitterler egzositozla sinaps boşluğuna salgılanır. Şivan hücreleri miyelin kılıf oluşumunu sağlayan glialardır. Beyin omuriliği saran zarlara meninges zarları diyoruz. Deride terleme yoluyla vücut ısısı dengelenir. Bu da doğrudur. Şimdi bu soruda boşlukları dolduracağız. Bezler salgılarını kana verirler. Endokrin bez dediğimiz bezler sadece hormon salgılayıp kana salgılarını verirler. Karma bezlere örnek olarak pankreas ve eşeysel bezleri verebiliriz. Ayrıca mide, ince bağırsakları da verebiliriz. Hipofiz hormonları hipotalamusta üretilir diyor. Arka lob hormonları hipotalamusta üretilip hipofizin arka kısmına depolanıyor. Oradan kana salgılanıyor.
Hipofizden salgılanan hormonu tiroid bezinin çalışmasını uyarıyorsa TSH'tır. Deriye renk veren pigment salgılatıcı MSH hormonu nereden salgılanıyor? Ön hipofizden salgılanıyor sevgili gençler. Dördüncü sorumuzda sinir hücresi bu görevleri hangi kısımlar yapıyor? Bakalım şimdi. Sinir hücresinin hücre gövdesinden çıkan uzantılar, uzun olanlarına akson, kısa olanlarına dendrit diyoruz. Parathormon yetersizliğinde oluşan hastalık, bu arkadaşlar tetani hastalığıdır. Ağrılı kasılmalar oluyor kaslarımızda. Sinir hücrelerinin aşırı, aşırı uyarılması sonucu ortaya çıkan hastalık, bu arkadaşlar epilepsi şeklinde ani elektriksel boşalmalara neden oluyor. Ara beyindeki homeostazi merkezi hipotalamus dediğimiz merkezimizdir. Orta beyin ile omurilik soğanı arasında arka beynin parçası olan pons dediğimiz şişkin kısımdır. Beyincik yarımküreleri arasında yer alır. İnsülin salgısı artan bir insanda hangileri artar, hangileri azalır? İnsülin kan şekerini düşüreceği için kan şekeri azalır. Kanın ozmotik basıncı, kan şekeri azalırsa bu da azalacak. Yoğunlukla doğru orantılı ozmotik basınç. Dokulara glikoz geçişi artar. Kas ve karaciğerdeki depo edilen glikojen artar. Evet, bu şekilde oluşturduk. Beyinciğin görevlerini yazın. Beyinciğimiz arkadaşlar denge ve kas faaliyetlerini düzenleyen merkezimizdir. İmpuls iletimi nöron boyunca elektrokimyasaldır. Hem elektriksel hem de kimyasal olduğunu, bu tarafa elektriksel, o zaman şöyle diyelim, sodyum potasyum pompası ile, buraya A diyelim yine de, pompası ile iyon geçişlerine bağlı yük değişimi elektriksel olduğunu gösteriyor. Kimyasal olarak da oksijenli solunum yapma, ATP üretip tüketme ile ilgili olaylar ne olabilir? Oksijenin azalması, yine glikozun azalması, karbondioksitin artması, ısının artması, ATP'nin üretilip tüketilmesi. Göz uyumu nedir? Açıklayarak göz uyumunu gerçekleştiren yapıların uzağa bakarken hangileri gerçekleşiyor diye soruyor. Göz uyumu arkadaşlar merceğin cisimlerin uzaklık yakınlığına göre, incelip kalınlaşarak, Kalınlaşması sonucu net görüntü oluşturmasıdır. Oluşturması. Eğer uzağa bakıyorsak merceğimizin incelip kırıcılığının azalması lazım. O zaman mercek bağları kasılıyor arkadaşlar. Kirpiksi kaslarımız gevşer. Mercek incelir, yassılaşır, kırıcılığı azalır. Uzağa bakarken göz bebeği büyür arkadaşlar. Buradaki yapılardan işlevlerine göre soruyor. Önce bunların isimlerini yazayım size. Burası beyincik, burası omurilik soğanı, Z ile gösterilen kısım pons. Bu da X ile orta beyni bize vermiş. Kasların uyumlu çalışması, vücudun dengesi, bunu beyincik yapıyor, Y yapıyor. Dolaşım, boşaltım, solunum sistemlerinin çalışmasını omurilik soğanı yani T yapıyor. Kas tonusu, vücut duruşu, orta beynin işlevi. Beyincik yarımküreleri arasında bulunan sinir demeti de pons'tur arkadaşlar. 10. sorumuzda sinaps bölgesindeki hangi yapıların yer aldığını soruyor. Y ile gösterilen arkadaşlar birinci nöronun aksonucudur. Aksonucu. X ile gösterilen sinaptik yumrulardır. Sinaptik kesim. T ile gösterilen nörotransmitter maddelerdir. Y olayı egzositoz ile nörotransmitterlerin salgılanması olayıdır. Z aralığı sinaps aralığıdır. M'lerde kalsiyum iyonlarıdır. K ikinci nöronun dendritidir. Burada bize sıralama soruları da gelebilir. Önce arkadaşlar birinci olarak akson ucuna uyartı gelir. Akson ucuna uyartı gelir. İkinci olarak kalsiyum iyonları nöron içine girer. Üçüncü olarak arkadaşlar nörotransmitter maddeler egzositoz ile sinaps boşluğuna salgılanır. Sinapsa salgılanır. Dördüncü olayımız ikinci nöronun dendritindeki reseptörlere buradaki nörotransmitterler bağlanır. Dendritlerindeki reseptörlere nörotransmitterler tutunur ve ikinci nöron depolarize olur.
Uyartı olduğu gibi ikinci nörona aktarılmış olur. Tabii ki burada seçici direnç var. Eğer uyartı ikinci nörona geçmesi gerekiyorsa kolaylaştırıcı sinaps oluyor. Geçmesi gerekmiyorsa durdurucu sinaps oluyor. Evet sevgili gençler, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.